Merhaba arkadaşlar. Saat yedi buçuk. Pepee'nin kahvaltı zamanı. Hadi çağıralım. Pepee!
Geliyorum Sevcan. Kahvaltı mı hazırladın bana?
Evet Pepeciğim, soframız hazır. Yumurtanı şimdi ısıtacağım, soğumasın diye seni bekledim. Yumurtamız hazır. Peynirin, ekmeğin ve yumurtan. Hmm, çayı da unutmayalım. Çay demlenmiş. Hmm, nefis kokuyor. Hmm, hmm.
Sevcan, niye her sabah kahvaltı yapıyorum?
Hmm, hmm, hmm. Çünkü Pepeciğim, kahvaltı çok önemli bir öğün. Bütün gün okulda oluyorsun. Enerjiye ihtiyacın oluyor. O yüzden kahvaltı yapmalısın.
Hmm, evet, okulda çok hareket ediyorum. Enerjiye ihtiyacım oluyor.
Pepee, bak saat sekiz oldu. Servisin birazdan gelecek. Pepeciğim, çantanı hazırladık. Unutma. Al bakalım, şimdi gidebilirsin.
Tamam, gidiyorum. Çantamı da aldım. Görüşürüz Sevcan.
Saat bir oldu. Pepee neredeyse gelir. Birazcık çorbayı ısıtayım.
Sevcan, ben geldim.
Hoş geldin Pepeciğim. Ben de sana çorba hazırlıyordum. Hadi git ellerini yıka, hemen sofraya gel.
Tamam, ellerimi yıkadım. Of, çok acıktım bugün Sevcan. Ne yemek var?
Bugün senin için domates çorbası yaptım. Hemen tabağına koyuyorum. Hmm, gerçekten çok güzel olmuş. Bakalım Pepee beğenecek mi? Bir de sosisli yaptım senin için. Çorba içtikten sonra bunu yiyebilirsin.
Teşekkür ederim. Çorbamı içeceğim şimdi.
Dur Pepee, acele etme. Domates çorbasının üzerine kaşar peynir koyacağım. Bu kadar yeterli.
Çok güzel olmuş Sevcan. Kaşar peyniriyle daha güzel olmuş.
Afiyet olsun Pepee. Çorban bittiğine göre onu kenara koyabiliriz. Şimdi sosisini yiyebilirsin.
Hmm, çok güzel Sevcan. Eline sağlık. Hmm, çok susamışım. Hmm, suyumu da içtim. Yemeğim bitti.
Pepeciğim, şimdi birazcık dinlenebilirsin. Okuldan daha yeni geldin. Ama sonra ödevlerini yap, olur mu? Ben de o sırada akşam yemeği için hazırlık yapayım.
Bir de brokoliye bakayım. Hmm, bu da pişmek üzere. Pepee ödevlerini bitirene kadar pişmiş olur. Saat yedi. Akşam yemeği vakti. Pepee'yi çağıralım. Pepee! Pepee yemek hazır, hadi gel.
Çizgi filmimi izledim. Ödevlerimi yaptım ve şimdi çok acıktım.
Tabii ki acıkırsın Pepee. Saat yedi oldu. Akşam yemeği vakti. Ben bütün yemekleri hazırladım. Hadi gel otur yiyelim birlikte. Akşam yemeği için makarna yaptım. Izgara tavuk yaptım. Bir de brokoli yaptım. Hmm, bir de köfte vardı. Hangisini yemek istersen onu yiyebilirsin Pepeciğim.
Hmm, tavuk enfes olmuş. Hmm. Makarna da yiyeyim. Spagettiyi çok seviyorum. Hmm, brokoli. Ben brokoliyi çok severim. Çok sağlıklı. Hmm, hem de Sevcan yaptı. Hmm, çok güzel.
Şimdi sütünü içebilirsin.
Süt içmek çok yararlı. Uyumadan önce hep içiyorum. Hmm. Eline sağlık Sevcan. Şimdi düşündüm de biz niye her gün üç kere yemek yiyoruz?
Afiyet olsun Pepeciğim. Niye üç kere yemek yiyoruz günde? Sabah uyandığımızda kahvaltı yapıyoruz. Çünkü okula gidiyorsun, enerji sarf ediyorsun. Yemek yemek lazım. Peki, okulda sen meyve yemiş miydin Pepee?
Evet, yemiştim. Meyveyi çok severim.
Aferin sana. Okulda yediğiniz meyveler de öğle yemeğine kadar sizi tok tutar. Enerjiniz yüksek olur. Hmm, peki öğle yemeği neden yiyoruz biliyor musun Pepeciğim?
Hmm, çünkü okuldan geliyorum. Çok yoruluyorum. Birazcık daha enerjiye ihtiyacım oluyor. O yüzden yiyoruz değil mi Sevcan?
Evet Pepeciğim, doğru söyledin. Akşam yemeği de yiyoruz. Çünkü gece uyurken acıkıp uyanabiliriz. Bunu engellemek için akşam yemeği var.
Hmm, anladım şimdi. Ben zaten yemek yemeyi çok seviyorum. Sabah, öğle, akşam yemeklerini hep yerim.
Çocuklar, siz de her öğün yemek yiyor musunuz? Yorumlara yazabilirsiniz. Görüşürüz.